Merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün piyasalarda genel olarak negatif görünüm hakim. Dün baktığımız zaman ABD'de spot piyasalar, hisse senedi piyasaları negatif kapanış gerçekleştirdi. Yani sert bir düşüş yaşandı burada. İşte Dow Jones'a baktığımız zaman %1.94'lük, işte S&P 500'e baktığımız zaman %2.38'lik, Nasdaq'a baktığımız zaman ise %2.75'lik bir düşüş gerçekleşti. Yani spot piyasalar ciddi sert tepki verdi aşağı yönlü olarak. Bugün baktığımız zaman ABD'de bir miktar sabah saatlerinde vadeli endekslerde toparlanma vardı ama görüyoruz ki işte öğlen saatlerinde biraz daha burada karışık seyir hakim. Avrupa tarafında da karışık görünüm hakimdi ama biraz daha karışık görünüm kendisini negatif görünüme bıraktı. Asya tarafında da yine negatif görünümün hakim olduğunu görüyoruz. Emtialarda sert aşağı yönlü hareketlilikler söz konusu. Baktığımız zaman bunda da birazcık da ABD tarafında çıkacak enflasyon verilerinin etkisi var açıkçası. Ekonomik takvime baktığımız zaman bugün önemli olarak bizim kabul ettiğimiz bir verimiz var. O da ABD'de açıklanacak enflasyon verileridir. Şimdi bu veri akışı bizim için neden önemli? Sürekli enflasyonu konuşuyoruz diyeceksiniz. ABD enflasyon verileri uzun süredir gündemimizde ve Fed buna yönelik bir para politikası izlemeye başladı. Yani sıkılaştırıcı bir politika izlemeye başladı. Bu açıklanacak olan verilerin önemi ise artık Fed'in buradaki para politikası işe yarıyor mu? Fed enflasyonu baskılayabiliyor mu? Yoksa Fed önümüzdeki günlerde enflasyonu baskılayamadığı için daha sert bir faiz artışına mı gidecek? Bu soruların cevabını bugün görüyor olacağız. Saat 3.30'da açıklanacak ABD tarafından enflasyon verileri. Beklentiler %8,3 gelmesi yönünde. Bu enflasyon açıklamalarının hemen öncesinde ve sonrasında riskli varlık piyasalarında, riskli varlıklar özelinde volatilite yüksek olabilir. Emtialarda ise aşağı yönlü hareketlilikler derinleşebilir daha fazla baktığımız zaman. Kripto para piyasasına geçiş yaptığımızda ise şu anda karışık bir görünüm hakim diyebiliriz. Bitcoin tarafında biraz daha negatif. Altcoin'lerde de yer yer yükselen altcoin'ler var. Bitcoin 30 bin dolar sınırlarında kalmaya devam ediyor. Şu anda biraz daha yani aşağısında fiyatlanıyor. 30 bin dolar sınırının 29.980 dolar seviyesinde fiyatlanan bir Bitcoin var. Ethereum ise 1780 dolar seviyelerinde %1.75'lik düşüşle fiyatlanmaya devam ediyor. Top 20 içerisindeki kripto varlıklara baktığımız zaman trend skoru olarak gözümüze çarpan kripto varlıklarda şu anda RİPPLE ve MATIC olduğunu görüyoruz. Onun dışında genel olarak trend skorları da aşağı yönlü revize edilmiş durumda. Korku ve açgözlülük endeksimiz şu anda 13 seviyelerine gerilemiş durumda. Yine aşırı korku bölgesinde olduğunu görüyoruz buradaki hareketlerinde. Hemen Bitcoin likidasyon oranlarına geçiş yapıyoruz. Şu anda Bitcoin likidasyon oranına geçen hafta baktığımız zaman evet, short pozisyonlar biraz daha, likidasyonlara baktığımız zaman short pozisyonlar biraz daha baskılanıyordu. Bugün bir miktar daha hafif olarak long pozisyonlar şu anda anlık olarak baskılanıyor diyebiliriz açıkçası. Şurada grafik üzerinden baktığımız zaman da genel görünümde yani yukarı yönlü long pozisyonların baskılanmaya devam ettiğini görüyoruz. Fiyata da çok fazla bir etkisi olmadı zaten. Burada fiyatta da yatay görünüm devam ettiğini açıkçası görüyoruz. Şimdi teknik kısma geldiğimiz zaman Bitcoin'in haftalık grafiği üzerinde önemli sinyaller var. Bu sinyallere değinmek istiyorum açıkçası. Şimdi geçen hafta da bahsettik bundan. Haftalık grafiğe bakarak bir yorumlama yapmıştık. Şimdi bazı durumlarda işte saatlik grafiklerden, 4 saatlik grafiklerden ya da günlük grafiklerden yorumlamalar yapabiliyoruz. Bu yorumlamalar genel olarak işte yani analistlerin görüşleri de bu yorumlama üzerinden gerçekleşiyor. Bu zaman dilimleri içerisinde grafik yorumlamalarını yapıyoruz. Ama bazen piyasaya geriden bakmak gerekebiliyor. Yani sürekli piyasanın içinde olduğumuz zaman piyasadaki gerçekçi görünümleri göremeyebiliyoruz. Gerçekçi fiyat oluşumlarını göz ardı edebiliyoruz. Bunun için de bazı durumlarda bir geriye çekilip piyasaya bakmak lazım. Yani nedir geriye çekilip piyasaya bakmak? Bir haftalık grafiklerden, aylık grafiklerden genel görünüme, orta uzun vadeli görünüme de bakmak gerekli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu sebeple de biz Bitcoin'in haftalık grafiğine baktığımız zaman şurada zaten düşüş trendi içerisinde olduğumuz açıkça belli. Ama burada önemli kabul ettiğimiz sinyal bizim indikatör olarak MACD'dir. İşte MACD biliyorsunuz ki işte yani üstsel hareketli ortalamaları baz aldığından, referans aldığından biraz daha hızlı hareket edebilen bir indikatör. Şimdi burada MACD çizgisi sinyal çizgisine bakın yakınsıyor. Yani şurada da bir yakınsama olmuştu. Burada kesişim gerçekleşmedi. Yani MACD çizgisi sinyal çizgisinin üzerine geçiş yapamamıştı. Burada tekrardan bir yakınsama söz konusu oldu. Eğer buradan MACD çizgisi sinyal çizgisini yukarı yönlü kırar ve MACD çizgisi artık pozitif bölgeye doğru bir yükseliş gerçekleştirirse buradaki yani Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlilik ivme kazanarak devam edebilir. Yukarı yönlü sert hareketlikler görebiliriz. İşte geçmiş döngülere baktığımız zaman da zaten en son kesişim sonrasında bakın şurada Yani MACD çizgisi, sinyal çizgisini kesiyor. Tekrardan sıfır çizgisi üzerine bir hareketlilik gerçekleşiyor. Daha sonrasında işte şu bölgedeki kesişim gerçekleşiyor. Zaten sonrasında işte ATH o zamanki koşullara göre baktığımız zaman ATH seviyene doğru yukarı yönlü sert hareketlikler gerçekleşiyor. Daha önceki döngülere baktığımız zaman burada bir kesişim olmuş. Daha sonra yine MACD çizgisinin yukarı yönlü hareketliği sonrasında bir miktar hareketlilikte yaşanmış olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece yani Bitcoin'deki hareketleri tabii ki sadece bir indikatöre bakarak yorumlamamız çok doğru olmaz. Ama bu da önemli bir sinyal olabilir. Yani önümüzdeki günlerde orta uzun vadeli görünümde takip edilebilecek sinyaller arasında olabilir baktığımız zaman. Şimdi hemen Bitcoin'in günlük grafiğine geçiş yapalım. Şimdi günlük grafik içerisinde zaten şurada verdiğimiz bir direnç çizgisi vardı. Bu direnç çizgisine doğru bir miktar, yani tam anlamıyla denenmedi burası. Buraya doğru bir miktar hareketlilik oldu ama şurada bir düşüş trendi oluşumu zaten gözlemleniyor. Yani majör düşüş trendi içerisinde tekrardan bir minör trend oluşumu söz konusu. Yani burada işte bizim 29.500 desteğimiz var zaten. Yani burada Bitcoin akümüle olduğu seviyeler de bu seviye. Yani aşağısında yukarısında hafif hareketler olabilir. Yani 29.500 diyoruz. 29'a geri çekilir, 30 binlerde işte yükselişler olur. Ama akümülasyonun olduğu bölge zaten bizim için bu bölge açıkçası. 29.500 desteğinden tepki alındığı sürece şuradaki zaten yani dip oluşumları yukarı yöne devam ettiği sürece zaten buraya da çok bir seviye kalmadı. İşte 32.000 dolar, 31.000 dolar, 31.000 dolar seviyelerine tekabül eden bir seviye. Bu seviyeye doğru hareketlilik olacaktır. Önemli olan nokta bizim için buradaki direnç çizgisi kırılacak mı, kırılmayacak mı? İşte daha sonra Fibonacci 32.000, daha sonra 37.900 dolar seviyelerine doğru direnç seviyemiz var ama bizim için önemli nokta buradaki direnç çizgisi kırılıp kırılamayacak mı? Buradaki direnç çizgisi kırılırsa eğer yukarı yönlü hareketlilik ivme kazanarak devam eder. Bu nereye kadar devam eder? Önce Fibo 32, işte Fibonacci 0.786 seviyesine denk gelen 32.000 dolar, 32.000 dolar, daha sonra da 37.900 dolar seviyelerine doğru hareketlilik olması beklenir. Buradaki direnç çizgisinin kırılmasıyla. Direkt trend oluşumu olur mu? Onun için biraz daha o da zaman tanımak lazım ama tepki yükselişi gelmesi beklenir. Buradaki direnç çizgimiz bizim. Şurayı kaldıralım hemen. Direnç çizgimiz kırılamazsa eğer bu sefer de artık 29.500 aşağısına ve 26.000'lere iğne atan bir Bitcoin görebiliriz açıkçası. Bugün dedik daha biraz önce baktığımız gibi ekonomik takvimde önemli bir veri akışı var. ABD enflasyon verileri.
ABD enflasyon verilerinin hemen açıklaması öncesinde ve sonrasında evet volatilite yüksek olabilir ama orta vadeli görünümde de Fed'in para politikasını etkileyebilecek bir veri olduğu için Bitcoin tarafında etkileyebilir. Yani Fed önümüzdeki günlerde daha sıkı politikalar izleyecek mi? Yoksa bir miktar daha buradaki sıkılaştırıcı politikanın şiddeti azalacak mı? Buna göre de bu sorular ortadan kalkınca Bitcoin'de de yön artık belli olabilir diye düşünüyorum şuradaki akümülasyon hareketi sonrasında da bu direnç kırılımında aşağı yukarı bu soruların cevaplanmasıyla gerçekleşip ya da gerçekleşemeyeceğini göreceğiz gibi geliyor açıkçası. Günlük grafikte MACD burada aşağı yönlü, MACD çizgisi aşağı yönlü bir hareketlilik içerisinde tekrardan burada MACD'nin sıfır çizgisi üzerine hareketlilik gerçekleştirmesi de yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. Baktığımız zaman Bitcoin'de. Şimdi Ethereum grafiğine geçiş yapıyoruz hemen. Önce altcoin'imiz Ethereum, biliyorsunuz ki artık piyasa dominansı sebebiyle de Ethereum çok ciddi olarak altcoin'leri etkiliyor. Yani şuradaki sert düşüşte altcoin'lerin evet, çok ciddi düştüğünü gördük biz. %90 değer kaybeden, 95 değer kaybeden ATH seviyesinden altcoin'ler var. Ethereum'da evet bahsediyoruz. Bundan her hafta bahsediyoruz. Yani bu 1700 dolar önemli bir destek zaten. Kırmıyor şu anda bu seviyeyi Ethereum baktığımız zaman. 1700 dolar aşağısında bir hareketli görmedik ama yakın seyrediyor. Yani şu anda 1780 dolar Ethereum'da burada da akümüle olduğunu görüyoruz. 1700 dolar seviyesi artık Ethereum'da aşağı yönlü kırılırsa çok ciddi düşüşler gerçekleşebilir. Hem Ethereum tarafında hem de altcoin'lerde artık biz zaten ciddi düşüşler gördük diyeceksiniz. Evet ama çok daha sert hareketler olabilir Ethereum'da bu seviyenin kaybedilmesi. Çünkü bu seviye artık Ethereum'da tamam düşüş trendi var ama orta vade günü uzun vadeli görünümdeki yatay hareketlerin son kalesi olarak görüyorum ben. Artık bu son kalede kaybedilirse bu son destek seviyesinin kaybedilmesiyle beraber altcoin'lerde ciddi düşüşler görebiliriz. O sebeple bu da biraz daha tutunma çabası içerisinde Ethereum. Şu anda bu 1700 dolar seviyesinden alınan desteğin devam etmesi ve bu seviyenin yukarı yönlü hareketi desteklemesi durumunda şurada bizim minör yine düşüş trendimiz var. İşte nasıl Bitcoin tarafındaki o düşüş trendi daha demin baktığımızda aynı şekilde aslında Ethereum tarafında da şu anda Bitcoin'i takip ediyor Ethereum'da. Büyük ihtimal kırılımda aşağı yukarı birlikte gerçekleşir, kırılım gerçekleşirse zaten buradaki düşüş trendinin kırılmasını ve daha sonra 2150 dolar ve 2600 dolar seviyene doğru yükseliş olmasını bekleyeceğiz açıkçası. Ethereum'da artık kalıcı biz yükseliş trendi görebilmemiz için ise Şuradaki majör direnç çizgisinin yukarı yönlü kırılımı ve bu seviye üzerinde kapanışlar önemlidir. Yani burada aşağı yukarı şuradaki işte 2600'e denk gelse, şimdi iki direnç seviyesi de birbirini destekliyorsa önemli bir noktadır açıkçası. Ben öyle düşünüyorum kendi açımdan. Buradaki işte 2600, işte 2700, 2800 seviyelerinde bir kalıcılık sağlanırsa artık Ethereum'da yükseliş trendinin başlangıcı olabileceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu bizim için şöyle bir veri sunar. Altcoin'lerde biz artık yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Bu seviyelerde, yani Ethereum'un bu seviyeye gelmesiyle beraber altcoin'lerde yani belli başlı altcoin'lerde sert hareketler de olabilir. O tarafa da biraz daha rahatlama gelebilir açıkçası. Gündemde olan bir diğer kripto varlığımıza baktığımız anda o da RİPPLE. Biliyorsunuz uzun süredir gündemden düşmüyor açıkçası. Ripple'da da yine düşüş trendi söz konusu, yani farklı bir görünüm söz konusu değil ama seviye olarak baktığımız zaman şurada zaten majör bir düşüş trendi vardı ama daha sonra da burada artık minör bir trend de oluştu. Yani şurada 41 seviyeleri bizim için dirençti. Şurada bir doji yapma çalışmaları var. Bakalım yapabilecek mi yani günlük mum kapanışları sonrasında günlük grafik üzerinden kontrol ediyoruz bu arada. Yani şu anda işte 40'lı seviyelerde, yani 41 direncin aşağısında fiyatlanıyor. Bu seviyenin aşağısındaki hareketin devam etmesi durumunda da buradaki düşüş trendi orta vadeli görünümde devam eder ve 34 seviyelerine doğru tekrardan geri çekimler görebiliriz açıkçası. Burada bizim için önemli nokta Ripple'da tekrardan yukarı yönlü kısa vade görünümde yukarı yönlü hareketi görebilmemiz için şurada 41 seviyenin kırılımıdır. Yani 41'i bekleyeceğiz. 41 üzerine ne zaman attı? 41 üzerine gelip tekrardan burayı destek yaparak yukarı yönlü bir hareketlik yaptı diyelim. Yani şöyle geldi işte 41'i kırdı. Buradaki minör düşüş trendini de kırdı. Tekrardan pullback yaptı ve doğruladı hareketi dediğimiz anda artık yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanmasını bekleriz RİPPLE tarafından. Orta uzun vadeli görünümde ise daha Ripple'ın çok yolu var açıkçası. Yani şuradaki işte şu düşüş trendini kırıp üzerine hareketlik yapması lazım. Aynı zamanda şurada işte bizim bir önceden belirlediğimiz bir destek, işte burada destek olarak çalışan, işte buradaki yükseliş trendinin desteği olarak çalışan, daha sonra da bakın direnç olarak çalışmış bir seviyemiz var. İşte önce buralara gelecek, 69 seviyelerini kıracak. Daha sonra buradaki işte düşüş trendini kırdıktan sonra bu seviyelerin üzerinde, yani daha önceden destek olarak çalışmış, kırmızıya belirttiğimiz direnç çizgisini kırarak buralarda hareketlik yapacak ki artık o uzun vadeli görünümde yükseliş trendine girdi diyebilirim RİPPLE için.
Onun dışında WAVES grafiğine bakalım. Waves'te de ciddi düşüşler gördük. Yani şurada işte 4.20'lere kadar bir düşüş yaşandı. İşte 4.46'lar ne demişti? 4.13'leri görmüşüz açıkçası. Burada hacim gerçekten ciddi arttı ama çok, yani evet fiyata etkisini gördük, yükseliş gerçekleşti ama o yani işte Bitcoin tarafındaki baskılama, işte Ethereum tarafındaki baskılama da tabii ki doğal olarak Waves'in de baskılanmasına sebep oldu. Burada bizim önemli seviyemiz 12.27 seviyesi. Zaten şuradan beri verdiğimiz uzun süredir işte destek olarak da çalışmış olan seviyelerdir hacim analizine göre çizdiğimiz direnç seviyesi. Yani tam nokta atışı tepki almamış ama yakın bölgeden almış. Yani nokta atışı tepki almasını zaten her zaman bekleyemeyiz. Buradan aşağı yönlü bir hareketlilik şu anda gerçekleşiyor. Zaten 8 dolar desteğini kırdı. Buradaki hareketlerin devamı durumunda Bitcoin'de de artık işte biz 30 bin dolar aşağısı, işte o verdiğimiz 26 bin dolar seviyeleri vardı. İşte dedik 29.500 aşağısına gelirse 26 bin, işte Ethereum'da artık 1700 dolar seviyeleri bizim için önemlidir. Aşağısında kapanışlar gerçekleşirse, hareketlilik gerçekleşirse aşağı yönlü hareketlilik ivme kazanabilir. Bu durumda da Waves'te de bizim takip edeceğimiz seviyeler işte şuradaki 4.80 seviyeleri, işte 4.20 seviyeleri. Yani 4.20 seviyelerine gelir mi çok düşünmem ama bu 4.80 seviyelerine iğne atımları olabilir. Bu seviyelerden tepki alabilir. Bu seviyelerin çok aşağısında ben Waves'te hareketlilik olmasını beklemem açıkçası. 4.80 seviyeleri aslında uygun bölgelerdir. Şimdi 4.80 seviye, bakın şurada da işte buradan dönüşler gerçekleşen seviyeler, işte destek olarak çalışan seviyeler. 4.80 işte belki aşağısında iğne atışı gerçekleşebilir. 4.80 seviyeleri aşağı yönlü harekette denenebilir şu anda destek olarak baktığımız zaman ama senaryo olarak tekrardan işte strateji olarak bahsettiğimiz zaman da Bitcoin tarafındaki o 26 bin dolar hareketleri bunu destekleyecektir. Yani kendi dinamiklerine göre değil de biraz daha kripto paralar şu anda Bitcoin'i takip ettiği için Bitcoin ve Ethereum tarafında o verdiğimiz seviyelerin gerçekleşmesi WAVES tarafında da bu seviyelerin gelmesine sebep olabilir açıkçası. Buradan yukarı yönlü hareketlikte de 8 dolar ve 12.27 seviyeleri bizim direnç seviyelerimizdir. MACD burada bakın, MACD çizgisi burada yatay hareketlilik içerisinde RSI aşağı yönlü bir dönüş yapmış. Yani burada da önemli bir sinyal olarak kabul edecek olursak MACD çizgisini yine diğer kripto varlıklarda da bahsettiğimiz gibi sıfır çizgisi üzerinde, yani pozitif bölge hareketleri bizim için burada 8 dolar direncinin kırılımı için önemli bir sinyal olabilir açıkçası. Biraz daha düşüş derinleşti sanırsam tam yayın sırasında Waves'te.
Bir diğer gündemde olan kripto varlığımız Matic'e baktığımız zaman da Matic'te akümülasyon süreci içerisindeki hareketlerini devam ettiriyor. Fibonacci extension'dan düşüş yönlü trendde iyi tepkiler aldığını görüyoruz Matic'in de. Şimdi düşüş trendi evet her kripto varlıkta var yani. Şunu artık ezberledik aslında. Bitcoin'de de var, Ethereum'da da var, Waves'te de var, Matic'te de var diyeceksiniz. Evet, çok doğru. Hepsinde bir düşüş trendi ve oradaki direnç kırılımı bekleniyor açıkçası. Tekrardan kaldıralım şurayı. Şimdi bu da akümülasyon süreci söz konusu yani işte 55 seviyeden tepki aldım. Şimdi buradaki yatay hareketlilik sonrası bizim yükselişte takip edeceğimiz, yani yukarı yönlü hareketlilikte takip edeceğimiz önemli seviyeler işte Fibo 0618 seviyesi burada. Daha sonrasında da yukarı yönlü hareketlilikte de yani Fibo 0618'e de baktığım zaman işte şuradaki 77 seviyelerine doğru direnç seviyemiz var. 77 ve daha sonra da 97 seviyeleri bizim için direnç seviyesidir. Aşağıda destekleyecek seviyede 55 seviyedir artık Matic'te. Matic'te de aşağı yönlü momentum çok güçlüydü gerçekten şu seviyelerde. Yani burada artık ben tekrar dediğim gibi 55'in aşağısında çok olağan dışı bir durum olmadığı sürece hareketlik olmasını beklemem açıkçası. Buradan alınan tepki sonrası işte Fibo 0618 seviyesi ve işte şuradaki 97 seviyeleri direnç olarak denenecektir. Yani zaten 97 artık denirse 1 dolar seviyeleri psikolojik sınır olarak denenecek seviyelerdir. İşte MACD çizgisi bayağı aşağı bir bölgede. Yani burada zaten Fibo 0618'in kırılımıyla işte 1 dolar seviyene olan yolculuk için belki MACD çizgisinin pozitif bölgeye geçişi önemli bir sinyal olabilir. RSI'de yükseliş trendi var. Bakıyoruz burada, bakın işte pozitif bir hareketlilik aslında. Yani RSI yükseliş trendini onaylamış şu anda. Yani her ne kadar grafik, günlük grafik diyorsa da ben yükseliş trendini onaylamıyorum ama RSI yükseliş trendini onaylamış. Bakın aşağı yönlü tepeler, yükselen aşağı yönlü dipler ve yükselen dipler söz konusu burada. Gerçi şuradan baktığımız zaman da şuradan alırsak gerçi yine grafikte de var. Yani şuradan hemen baktığımız zaman şöyle bir üçgen oluşumunda grafikte de söz konusuymuş. Yani iğne attığı noktada baz alırsak bazen kapanışları baz almak doğru olabilir. Bazen iğne attığı noktaları baz almak doğru olabilir. Bu da tamamen stratejiye göre değişebilir açıkçası. Matic'te de burada bir sıkışma söz konusu şu anda. Bu sıkışma da daha çok volatilitenin yüksek olmasına sebep olabiliyor. Ne yöne kırılırsa. Yani burada işte üçgen yukarı yönlü kırıldı diyelim. Yukarı yönlü sert hareketlik, aşağı yönlü kırılsa da tekrardan burada 55 seviyene doğru aşağı yönlü hareketlikler olabilir. Dediğim gibi 55'in aşağısında ben çok hareketlik beklemem açıkçası.
Piyasada bir miktar düşüyor tam yayın sırasında baktığımız zaman. Şimdi son olarak Solana grafiğine baktığımız zaman Solana'da da yine benzer görünüm söz konusu. Bu da aşağı yönlü hareketlik hakim. Şuradan aldığımız bir yine minör olarak alırsak buradan bir düşüş hareketi söz konusu. Evet. Şimdi şuradaki akümülasyon süreci artık yani Solana'da baktığımız zaman zaten ciddi düşüş gerçekleşti. 40 dolar seviyelerinde. Yani buradan destek alması beklenir. Burada benim önemsediğim asıl nokta, şimdi altcoin'lerin geneline baktığımızda evet düşüş trendi var dedik. Zaten bu trendten de bıktık artık. Bu direnç çizgisinden de bıktık. Ama bakın dirence en yakın varlık şu anda Solana baktığımız. Ya incelediklerimiz arasında baktığımız zaman Solana'nın daha yakın olduğunu görüyoruz açıkçası. Burada Bitcoin'le artık biz işte 32 bin dolar seviyeye hareketini görürsek işte Ethereum tarafta da yukarı yönlü hareketlik beraber sert bir hareketlik görebiliriz. Bu direnci zaten kıracaktır Solana. Yani biz işte Bitcoin'e 32 bin dolar seviyeni görürsek zaten Solana buradaki direnci çoktan kırar. Geçmiş döngüleri hatırladığımız zaman her ne kadar mesela ağ ile ilgili problemler yaşanabiliyor Solana'da. Şimdi işte 5. kez yanlış hatırlamıyorsam işte Solana ağ durduruldu. Bu tarz haber akışı da gelebiliyor ama geçmiş döngülere baktığımız zaman buradaki yükselişinde Solana tek başına bir yükseliş gerçekleşmiş. Yani piyasayı domine etmişti hatta açıkçası. Bütün hacim o zamanlar Solana'ya kayıyordu. Yani yanlış hatırlamıyorsam şuradaki yükselişti yani. Belli altcoin rallisi gelmemişti o sırada. Solana tek başına ciddi yükselişler gerçekleştirmişti. Şimdi teknik açıdan bakıyoruz yine burada. İşte diğer koşullar sabitken dediğimiz varsayım yine burada işliyor. Yani diyorum ya işte yani evet A'da işte belirli sorunu oldu, durduruldu falan ama bu da teknik açıdan baktığımız zaman direnç çizgisine çok yakın bir fiyatlama söz konusu. Bu da acaba diye düşünülüyor. Yani işte Bitcoin 32 bin dolar üzerine attı, kalıcı sağladı dedik. Yani yine aynı senaryoyu mu yaşatacak bize bu direnç çizgisinin kırılımıyla beraber daha sonra işte şuradaki majör direnç çizgisine doğru bir yukarı yönlü hareketlik mi gerçekleşecek diye düşünmeden de bıraktırmıyor açıkçası. Burada kırılım sonrasında bu majör direnç çizgisine doğru, şuradan aldığımız direnç çizgisine doğru sert yükselişler de olabilir. Dedik tekrardan işte Bitcoin'de de 26.000 seviyene doğru geri çekimler oldu. Buradaki direnç seviyesi de baskıladı dersek fiyatta bu sefer de 24 dolar seviyeleri Solana için ilk destek olarak karşımıza çıkıyor artık. 24 dolar seviyesi de aşağı yönlü hareketlikte destek olarak çalışabilecek seviyemizdir. Şu anda MACD'de herhangi bir sinyal yok. Baktığımız zaman RSI'da da zaten hafif yukarı yönlü trend söz konusu. Yani RSI Biraz daha altcoin'lerde yukarı yönlü trend oluşturma çabası içerisinde. Evet, genel olarak kripto varlık piyasasında ve diğer piyasalarda görünüm bu şekilde. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.